Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur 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 bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün anlamışsınızdır aslında bir tırımız var. Arkada tabii ki dorsemiz var. Bugün uzun zaman önce Honda ailesinin araba çöplüğüne gitmiştik. Ve biz bunları tamir ettirmeyi unutmuşuz arkadaşlar. Evet, unutmuşuz. Ee, yaklaşık dört ay falan olmuş. Hatta beş ay olmuş diyebilirim. Honda ailesinin çöplüğüne gideceğiz ve arabalarını tamire götüreceğiz. Bugün şimdi örümcek Scania tırımız ile hemen çöplüğüne doğru gideceğiz. Honda ailesinin çöplüğünü hatırlayanlar vardır muhakkak. Unutmamışsınızdır diye düşünüyorum. Sıkı takipçilerimiz iyi biliyordur yerlerini. Şimdi Honda ailesinin araba çöplüğüne doğru gidiyoruz. Orada S iki binimiz vardı, C V'miz vardı, S R V vardı. Daha doğrusu e, Accord vardı. Vardı da vardı. Type R vardı. Muhteşem Honda ailesi arabalar vardı. Şimdi gideceğiz. Arabaları bir tekrar bir bakacağız. Ne alemde abi, unutmuşuz arabaları. dört beş ay olmuş. Hiç hatırlatmıyorsunuz. Arabaları unutmuşuz. Bunun dışında bir de unuttuğumuz Peugeot ailesinin e, çöplüğündeki arabaların tamiri kalmış. İkisini unutmuşuz. Ona da gideceğiz ve yeni araba çöplüklerine de gitmeye devam edeceğiz. Çünkü gitmediğimiz bir sürü araba çöplüğü var arkadaşlar hala. Şu an için Scania ile Örümceği izliyorsunuz. Çöplüğe az kaldı, gideceğiz ve bakacağız. Bakalım hangi arabalarımız var. Neler olmuş. Lastiği patlak, tekeri patlak, ne bileyim motoru yanmış, e, kapıları kopmuş bir sürü arabalarımız vardı Honda ailesinin çöplüğü. Yok, burada örümcek. Dostum buradan değil, devam et. Yok yok oradan değil. Oradan, abi oradan değil, ileriden ileriden ileriden. <laughs> Örümcek kafayı karıştırdı. Aynen bak, bu sağdaki kapıdan gireceksin. Honda ailesinin çöplüğüne geldik arkadaşlar. Sizler de favori arabanızı yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Ve bakalım en sağlam hangi araba yapılacak tamirini, onu da birazdan görmüş olacağız. Abi çöplüğe geldik şimdi. Örümcek dostum. Aynen abi, bakın arabalar gözüktü. Bir geri geri isteyeceğim senden. Bir geri istiyorum. Geri geri gel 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 abi gel abi gel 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 gel. Az da az da az da. Tamamdır. Muhteşem. Scania gerçekten çok güçlü bir tır. Bugünkü arabaları çok rahat taşıyabileceğini düşünüyorum gerçekten. Bakalım öyle olacak mı? Hep beraber göreceğiz. Vay vay vay. Abi arabalara bakın siz. Vay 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 vay, araçlar gerçekten muhteşem, onu söyleyeyim. Bayağı bir güzel arabalarımız var. Honda ailesinin çöplüğü gerçekten güzeldi. Yakından da bakacağız tabii ki arkadaşlar. Şimdi abi bu arabamız Honda'nın S R V modeli, yani C R V diye yazılan bir S U V'u, jipi, kaput ve tam, tamponu kırılmış. Arka taraf çok sağlam abi, arabada hiçbir şey yok. Lastikler de sağlam gözüküyor. Arka tampon, bagaj. Abi şöyle baktığımız araba çok iyi. Bir içine binelim. Motoru sağlam mı? Ondan sonra isterseniz üst katın ilk sırasına Honda S A. Aa, cam kırılmış bu arada. Camı şimdi gördüm. Ön cam patlamış.
Olsun. O kadar olur. O kadar da bir sıkıntı olmaz arkadaşlar. Şu an için Honda S R V, aman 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 örümcek <laughs> örümcek sakin. Sakin dostum, sakin. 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 Hazır mısınız? Üst katın ilk sırası Honda S R V için hazır. İlk sıra yükleyeceğiz. Ağır aracı üstü yükleyelim ki altlar biraz daha rahat etsin arkadaşlar. Honda S R V şu an için üst katın ilk sırasına yüklenmesi tamamlandı. Güzel oldu. Daha bir sürü arabamız var. altı tane araç yükleyeceğiz bu tırımıza. Devam edelim mi? Şimdi örümcek dostum aşağı in istersen. Hop. <laughs> Direkt atladı aşağı abi, muhteşemsin. Şimdi ikinci sıraya abi. Üst katın ikinci sırası için bir Ee, araç ihtiyacımız var. Buraya çok fazla ağır bir araç istemiyorum açıkçası. Biraz daha hafif bir araç yüklersek bence daha iyi olur. Type R'a bakıyoruz. Abi Type R'un o abi motor gitmiş ya. Su kaynatmış motor. Arabanın rengi yalnız muhteşem gözüküyor. Arka taraf falan inanılmaz iyi. Gerçekten çok güzel. Onu söyleyeyim sizlere. Şimdi bir içine bir binelim. Bir marşa basalım. Araç çalışıyor mu diye bakacağız abi. Çalışıyorsa yükleriz zaten. Bir marş yapalım. Marş. Oo abi çalışmıyor. Çalışmıyor. Evet. Geçmiş olsun. Yani arabanın motorunda sıkıntı vardı ama araç marş bile basmıyor arkadaşlar. O kadar kötü halde ki motor tamamen gitmiş. Bunu yükleme şansımız gerçekten yok arkadaşlar. Type R maalesef burada kalacak. Şimdi abi ee, S iki bin güzel gözüküyor. Kaput hafiften kalkmış. Ön tamponda bir hasar görüyoruz. Sağ taraf tertemiz. Oo ne tertemiz abi, arka tarafa bak, ne yapmışız biz bu arabaya ya. S iki bin ya. Sol tarafta sıkıntı birazcık var. S iki bini deneyelim. Çünkü üst kata birazcık hafif bir araba yükleyeceğiz. Bir ağır bir hafif şeklinde gidelim diyorum. Üst kat çok ağır olursa aşağı çökebilir. S iki bine bakacağız. Dikkat. Dikkat. Kaydır. Kaydır kaydır kaydır. Oo, çok iyisin. S iki bin. Muhteşem bir araba. Şimdi abi üst kata çıktık. Çok rahat bir yükleme oldu gördüğünüz gibi. S R V'den sonra S iki binde çok rahat bir şekilde üst katın ikinci sırasına yüklendi. S iki bini gerçekten tebrik etmek lazım. Bayağı bir iyiydi. Ben bayağı bir beğendim diyebilirim sizlere. Örümcek dostum artık <laughs> bir aşağı insen mi? Çok mu oturdun içinde? Ha, bu taraftan mı iniyorum? Tamam. Aşağı atla. Hop. <laughs> Düştü, çok güzel. Abi şimdi üst kata gördüğünüz gibi S R V ve S iki bin yüklendi. Ama üst katta bir arabalık daha yere ihtiyacımız var. Nasıl gidiyor? Umarım eğleniyorsunuzdur. Honda ailesinin çöplüğündeyiz bugün ve arabalarını tamire götüreceğiz. Tamirci örümcekler bizleri bekliyor. Burada bir Civic'imiz var. Eski bir Civic. doksan dokuz model. Abi arabanın cama bayağı bir kurşun yemişiz. Muhtemelen mafyadan kaçışta oldu ya da polisten kaçışta. Camlar komple patlamış. Arabanın başka bir de, aa dur bir dakika. Ön tarafta bir şey gördüm ama emin olamadım arkadaşlar. Emin olamadım. Camlar sıkıntılı. Patlamış gördüğünüz gibi. İçinde bir problem yok ama Sadece ön lastiklerde bir şey gördüm. Bir dakika, bir arabayı bir... Evet, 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 evet. Bakın yerden kıvılcımlar çıktığını görebiliyorsunuz. Ön lastikler maalesef patlamış Honda Civic'in. Biraz önce belli olmuyordu fakat şimdi hareket edince çok daha net oldu. Kıvılcımlar çıkıyor. Aman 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 abi bunu yüklemek çok zor olacak. Abi nasıl çıkacağız bunun üstüne? Bunun üstüne nasıl çıkacağız? Olmadı, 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 olmadı. Sakin, sakin. Geri. Geri. Tamam. Şimdi ve tamamdır. <laughs> Çok iyisin. Çok iyisin, çok iyisin. Honda S R V, e, S iki bin ve Civic üst kata rahat bir şekilde yüklendi. Honda ailesinin çöplüğü şu ana kadar çok güzel gidiyor. Araç yüklenmeleri sorunsuz. Gerçekten mükemmel. Şimdi üst katı yüklediğimize göre artık alt kata geçmeye başlayabiliriz. Örümcek dostum artık aynen bir in aşağı. Üst katı kaldıracağız ve alt katın yüklemesine geçeceğiz. Alt kata da yine şöyle bir ağır bir araba koyalım diyorum arkadaşlar. Yani büyük olabilecek bir araba koyalım. Mesela örümcek dostum şöyle dön biraz. Heh, tamam. Şimdi şurada bir tane abi e, Civic F D altı var. Onun yanında bir tane Chrysler'ın, şey Chrysler diyorum ya, Honda Odyssey var. İkisi olabilir. Şurada Honda Jazz var. Abi nereye gitsek? Type R olmuyor. Abi Honda Odyssey'miz var. Büyük bir aile arabası biliyorsunuz. Dört lastiği de patlamış bunun. Abi çok kötü durumda araç. Araç ciddi anlamda kötü durumda. Dört lastik gitmiş. Arka taraf çok çok iyi. Hiçbir problem yok. Ama tabii test etmemiz lazım Honda Odyssey'yi. Bakalım nasıl bir performansı var. Motor çok rahat çalıştı. Hiçbir sıkıntı yok motorunda arkadaşlar. Bakalım devamında neler olacak arkadaşlar. Şu an için artık yavaştan hareket etsek iyi olmaz mı? Yavaştan hareket edelim. Yavaştan hareket edelim. Güzel, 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 güzel. Abi çok aman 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 aman. Abi dört, dört lastik patladığı için araç felaket kayıyor. Araç felaket kayıyor arkadaşlar. Durdurmak mümkün değil bu arabayı. Çok sıkıntı. Şimdi alt kata bir gireceğiz ama bu araba sığacak mı abi buraya? Abi bu araba sığmaz, ben söyleyeyim size. Bu araba sığmaz. Şimdi aa, camı da kırdık. Abi sığmıyor arabaya. Abi nereden çıktı bu iş şimdi? Biz nasıl bunu sığdıramayacağız? Nasıl sığdıracağız biz bunun içine bunu şimdi? Çok kötü oldu. Arabaya hasar verdik. Yok abi bu araç olmaz. Honda Odyssey birazcık bekleteceğiz en azından. Diğerlerini bir deneyelim. Mesela Honda Jazz var şurada. Accord var. Accord olur. Honda Jazz olur. Jazz sığar mı acaba? Abi bu aracın da sol arka kapısı gitmiş. Ee, arka bagaj gitmiş maalesef. Ee, kapılar biraz açık gözüküyor. Hasar almış belli ki. Bu arabayı da denememiz lazım abi. Bu arabayı denememiz lazım. Yani şöyle baktığımızda araçta biraz hasar durumu söz konusu, tamir edilmesi lazım. Yeni orijinal e, kapı falan gelmesi lazım bu arabaya. Tabi bakacağız abi. Önümce, aa kapılar da kapanmıyor. Kapan tamam, kapandı, sıkıntı yok. <laughs> Kapanmıyor sandım bir an. Vallahi kapanmıyor sandım. Hazır mı? Aa yine açılıyor. Abi kapılar kapanmıyor bunun. Hadi Jazz. Oo çok rahat abi.
Hiç sorun yaşamadık. Honda Jazz çok rahat bir şekilde yüklendi. Araç zaten büyük ama biraz enlemesine dardı. Çok rahat bir yüklemesi oldu. Örümceği görüyorsunuz. Arabanın içini ne yapacağız? Örümcek bırak dostum artık arabanın içini. Alt katın ilk sırası yüklendi. Şimdi ikinci arabamıza geçeceğiz. Örümcek dostum niye yukarıdan atlıyorsun? Abi bu nasıl bir atlayış? Araba alt katta, adam yukarıdan düşüyor. <laughs> Şimdi abi Type R olmaz. Odyssey olmaz. Accord var. Bir de F D altı var Civic. Önce bir Accord'u deneyelim arkadaşlar. Honda Accord'u görüyorsunuz. Ön taraf hasarı söz konusu. Arka taraf ooo sıkıntı. Abi sıkıntı sıkıntı sıkıntı. Arka tarafta problemler mevcut. Bir bakalım Honda Accord bugün neler yapacak arkadaşlar. Merakla bekliyorum ben de performansını. Görüş aman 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 abi aman sakin sakin sakin. Sıkıntı olmaması lazım. Dikkat etmesi lazım. Şimdi abi birazcık daha hop güzel geçti. <laughs> Muhteşemsin. Muhteşemsin. Honda Accord sedan arabamız çok rahat yüklenmesi yapıldı. Sadece bir arabalık yerimiz kaldı maalesef arkadaşlar. Tamirci örümcekler altı araba istiyor biliyorsunuz. Şöyle baktığımızda Honda S R V, Honda S iki bin ve Honda Civic üst katta. Alt tarafta Honda Jazz ve Honda Accord var. Şu an bir arabalık ihtiyacımız var. Yani Odyssey mi? F D altı mı? Type R mı? Abi üç araba var. Odyssey sığmıyor. Ee, onu gördük. Ama Type R'ın motoru bitik. Bir F D altı kaldı abi. Şu F D altıyı bir denemek istiyorum açıkçası. Kaput gitmiş. Oho, araba yerde abi. Aynı Odyssey gibi bu arabada. Bagaj gitmiş, kapılar gitmiş, lastikler gitmiş. Arabada bir şey kalmamış ki. Bu araba tamam gider mider ama bu araba nasıl yüklenecek buraya şimdi? Hızlı yükleme yapabiliriz arkadaşlar, onu söyleyeyim. Oo, araba çok kötü durumda. Honda Odyssey'den çok daha kötü halde diyebilirim. Bu araba da çok geniş. Abi hiç sığacağını sanmıyorum bunun içine. Hiç sığacağını sanmıyorum. Araç gerçekten çok küçük. Şey küçük diyorum, çok büyük. Ee, Type R ve Odyssey kalsın. Abi biz Civic olmadı hızlı yükleme yaparız. Önce bir normal yükleme deneyeceğim. Hadi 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 hadi. Abi bu da olmadı. Abi bu da olmadı, bu da olmadı, bu da olmadı. Abi nasıl olmaz ya? Abi Civic nasıl olmaz ya? Abi sığmadı resmen ya. Geri geri mi deneyeceksin? Tamam deneyelim abi. Deneyelim. Yok abi yok. Yok kesinlikle Civic F D altı maalesef sığmıyor. Hızlı bir yükleme yapacağız bunu arkadaşlar. Çünkü e, bunun bayağı bir tamir ihtiyacı var. Araç gerçekten sıkıntılı durumda. Hızlı yükleme yapalım mı? Yapalım bence. Alt katın son sırasına hızlı yüklememiz yapıldı. Odyssey duruyor, Type R duruyor. İki arabayı maalesef götüremedik. Onları belki daha sonra gelir alırız. Bilmiyorum, bakarız onlara arkadaşlar. Araçlarımızı görüyorsunuz. Gerçekten güzel oldu. Yani yüklemeler oldukça başarılıydı. Şimdi tamirci örümceklerin yanına gitme zamanı geldi. Bizi bekliyorlar arkadaşlar. Tamir yapılacak Honda ailesi. Aylardır burada bekliyor. Unuttuk adamları bizi ya. Aylardır bekliyorlar bizi. Şimdi abi buradan çıkarken biraz dur. Biraz dur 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 sakin.
Dur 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 sakin abi. Geri geri mi çıkacağız? Tamam, geri geri çıkalım abi. Örümcek geri geri çıkmayı tercih ediyor. Tabi biraz daha kolay olacak arkadaşlar geri geri çıkmak. Gel abi gel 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 abi gel, arka temiz gel, yollar boş. Yollar boş, gel geri gel geri gel geri gel geri gel abi, hızlı gel azıcık. <laughs> Trafiği kapatacağız şimdi. Şu an için artık yola çıktık abi. Hiç sorun yok diyebilirim. Hiç sorun yok. Şu an için iyi gidiyoruz. Araçlar yüklendi. Honda ailesi tamire gidiyor. Tamirci örümcekleri merakla bekliyorum. Bakalım onlar arabalarımızı nasıl tamir edecek. Sizler de en sevdiğiniz arabayı, yani tamir olduğunda en güzel hangisi oldu sizce? Bunu da yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Tamir yeri çok uzakta değil. Ee, sadece Honda ailesine ait özel bir tamir bölgesi yapıldı. Sadece Honda arabaları götürüyoruz biz oraya. Ve şu an için abi görebilmiş değilim. Herhalde biraz aşağı tarafta kalmış olması lazım. Örümcek dostum birazcık ileriden, aynen buradan sola doğru yavaş yavaş, ışık bize değil zaten. Dön abi yavaş yavaş. Dön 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 abi dön dön. Bekleme yapma. Araba ışığa çarpacak. <laughs> Sıyırdı, sıkıntı yok şu an için devam ediyor. Bugün arkadaşlar Honda ailesinin araba çöplüğündeki araçları tamire götürüyoruz. Yüklemelerimizi yaptık gördüğünüz gibi S R V, S iki bin Civic, Jazz, Accord ve Honda Civic F D altı bugün yüklemesi tamamlandı. Şimdi zaten çöplüğe de geldik. Pardon çöplük diyorum, tamir bölgesine geldik arkadaşlar. Hemen dostum sağa dönüyorsun. Geri geri gireceğiz buraya arkadaşlar. Honda ailesine özel bir araba tamir bölgesi. Oo, tamirci örümcekler orada gördüm. Gördüm abi, gördüm gördüm. Vallahi gördüm. Abi geri gel. Çok merak ediyorum gerçekten nasıl olacağını. Arabaları gerçekten tamir edebilecekler mi? Onu çok merak ediyorum. Biraz abi olmadı sanki. Yani biraz ileri gel. Güzel. Bir geri yaparsan aynen abi. Git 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 git. Tamam tamam, böyle güzel, böyle güzel, böyle güzel. Gerçekten güzel oldu. altı arabamızın da yüklenmesi iyiydi. Şimdi bir bakalım abi. Oo, liftler var burada. Lastikler, kaput, tampon. Çok güzel araba parçaları var. Tamirci örümcek diğer çıraklara e, bilgi veriyor. Gördüğünüz gibi ne konuşuyor bilmiyorum ama bir şeyler söylüyor şu an için. Onlar e, bilgiler alacak çünkü Honda ailesinin tamiri yapılacak biliyorsunuz. E, bilgi veriyor. Neler yapılması gerektiğini, neler söylenmesi gerektiğini. E, Usta örümcek onlara konuşmasını yapsın. Ee, biz arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Biz birazcık etrafı gezelim. Bu arada arabaları indirsinler ve arabaların tamirine başlasınlar. Biz de gelelim tekrardan arabaları bir kontrol edelim. Sonra biraz biliyorsunuz uyuyacağız çünkü işler hemen bitmiyor. Vallahi biraz burada beklesek yeter bize herhalde. Hatta hiç beklemeyelim, gidelim. Oo abi indirmişler bile adamlar. Oo Civic'e bakın.
Abi klikonun üzerine kaldırmışlar. Lastikler takılacak. Vay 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 vay, muhteşemsin. Hepsinin tamiri başlamış. Bakın burada ustamız aracı kontrol ediyor neler yapılabilir diye. Baksın burada fotoğraf çekiliyor çünkü kaput istenecek. Orijinal kaput gelecek ve fotoğrafı çekiliyor uyumlu gelsin diye. Gene burada C V'miz var. İki lastiği patlattı. Onlar getirilmiş. Honda Jazz'ın kontrolleri yapılıyor. Vallahi abi çok iyi. Bak burada gene Accord'umuz var. Ustamız bakıyor ne yapılabilir falan diye. Çok güzel. Usta ne zaman gelelim biz? Arabalar ne zaman bitecek sence? Hey dostum, akşama doğru gelirsen arabaların tamiri bitmiş olur. Tamam mı? Sen git biraz tırında uyumaya başla. Tamamdır, güzel. Abi her zamanki gibi arabalara bir bakalım. Abi arabalar çok güzel olacak. Şu anda Civic fena duruyor. Şimdi tırımıza geçelim arkadaşlar. Birazcık uyuma zamanı. Çünkü biraz vakit geçmesi lazım. Çünkü bayağı bir tamirlik iş var. Biraz uyuyacağız ve ardından arabaların tamir durumuna bakacağız. Yenilenmişler mi, yenilenmemişler mi? Biraz uyuyalım mı? Hadi şimdi biraz uyku zamanı. Oy, abi saat kaç? Yalnız çok uyumadık ama abi hava bayağı bir güneşli hala. Çok uyumamış mıyız biz ya? Oo abi tamir bitmiş. Hani akşama doğru bitecekti. Vay vay vay, Civic'e bakın. Bütün lastikler yapılmış. Allah. S R V'ye bakın. Kabut mabut gelmiş. Sivin camlar abi tertemiz olmuş. Orijinal cam takılmış gördüğünüz gibi. Muhteşemsiniz. Burada yine ön taraf S iki binin sıkıntılıydı. Arka tarafını hatırlıyorsunuz. Hepsi tamir edilmiş sorunsuz bir şekilde. Daha sonra Accord. Abi ön taraf ne kadar kötüydü Accord'un. Mükemmel olmuş. Honda Jazz abi kapısı falan takılmış. Arka bagaj. Bagajda takılmış. Abi arabalar gerçekten muhteşem olmuş. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. En sevdiğiniz araba hangisiydi buradan? Honda ailesinin artık tamiri bitti. Sadece Peugeot ailesinin tamiri eksik kaldı. Onu da yapacağız, merak etmeyin. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.